Ben seni ilk gördüğüm günden beri...
Deme Ertuğrul, sus.
Susmam. Seni kendi ellerimle benden uzaklara yollayamam. Gitme. Benimle kal. Gönlümün sultanı, çocuklarımın anası, ömrümün candaşı ol.
Cesur, dürüst, güzel yürekli bir yiğitsin sen Ertuğrul Bey. Sana can borcumuz artık bir değil bindir. Ama benim kaderim çok önceden yazılmıştır. Babamı ve kardeşimi meçhule bırakıp sevda peşinden gidemem. Doğduğum sarayın bile sultanı olamamışken senin yüreğinin sultanı olamam.
Bunu dilin söyler. Ya yüreğin? Yüreğin ne der Halime?
Dilim ne söylerse yüreğimin de söylediği olur.
Gitme. Halime! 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 Ben seni ilk gördüğüm günden beri...
Deme Ertuğrul, sus.
Susmam. Seni kendi ellerimle benden uzaklara yollayamam. Gitme. Benimle kal. Gönlümün sultanı, çocuklarımın anası, ömrümün candaşı ol.
Cesur, dürüst, güzel yürekli bir yiğitsin sen Ertuğrul Bey. Sana can borcumuz artık bir değil bindir. Ama benim kaderim çok önceden yazılmıştır. Babamı ve kardeşimi meçhule bırakıp sevda peşinden gidemem. Doğduğum sarayın bile sultanı olamamışken senin yüreğinin sultanı olamam.
Bunu dilin söyler. Ya yüreğin? Yüreğin ne der Halime?
Dilim ne söylerse yüreğimin de söylediği olur.
Gitme.